Sayın İl Başkanım tarafından bana bu teklif geldiğinde ve daha sonrasında da Sayın Genel Başkanım tarafından da bu teklif geldiğinde e, düşünmedim, kabul ettim. Sadece hepiniz biliyorsunuz e, bir, e, bir firmada üst düzey yönetici olarak çalışıyorum. Metro Holding'de yönetim kurulu başkan vekiliyim. Patronumdan izin, izin almam gerekiyordu. O da sağ olsun bu izni verdi. Çünkü o da e, Karslı Erzurumlu değil, o da Ayvacıklı, Çarşambalı. E, onun da desteğiyle yola çıktık. Ben bu seçimi kazanmak için yola çıktım. Şimdi çarşamba deyince bana aklıma çok şey geliyor. Yani işte Durusu içme suyunu mu anlatayım, Kızılotu'mu anlatayım, Cayvar'ımı anlatayım. E, yani çarşamba çok şey ifade ediyor bana. Özellikle ben milletvekilliğim döneminde bu tarafa çok çalıştık. Yani e, Terme, e, Tekeköy, Çarşamba, şimdi gideceğiz Salıpazarı, Ayvacık. Gerçekten güzel hizmetler yaptığımıza inanıyorum. Hatta öyle şey yaptık ki Durusu içme suyu grubunu bitirdik. Köyleri ben çok rahatlıkla gezeceğime inanıyorum. Çünkü ben gerçekten emek sarf ettim. Gerçekten ter döktüm. Gerçekten çok çabaladım. Eğer onlarda bir hakkım varsa ben hakkımı istemeye gideceğim o köylere. Ve alacağım hakkımı. Ben inanıyorum Çarşamba'nın kırsalının, Çarşamba'nın köylüsünün vefasına inanıyorum. Kesinlikle de buna güveniyorum. Başkaları gibi sizden tersane yapıyoruz deyip yedi bin beş yüz kişiyi işe alırım demeyeceğim. Topladılar mı sizden de nüfus kağıtları? Kaç kişi çalışıyor tersanede? Yusuf Ziya Yılmaz Bey doksan dokuz yılında ben milletvekili olduğumda o da belediye başkanı oldu. on dört yıldır belediye başkanlığı yapıyor. Gidebiliyor musunuz belediye evlerinden öteye? Gidebiliyor musunuz? Evet. Buradan arabaya bindiğinizde gidebiliyor musunuz? Salıpazarı gidebiliyor mu? Terme gidebiliyor mu? Evet. Böylesine bir inat, böylesine bir kapris dünyanın hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde yok. Olamaz. İstiyorum. Samsun halkının özellikle Çarşamba insanının şu gerçeği görmesini istiyorum. on dört yıllık süre gelen bir iktidar var. İktidarları, iktidarları var. E, yapılanlar ortada yani. Samsun'da Allah aşkına söyler misiniz? Köylerinize ne yaptılar sizin? Samsun'un köyüne ne yaptılar? Neler yaptılar? Yani e, ben şimdi geliyorum, Devgeriş'ten geliyorum. Benim yaptığım asfalt duruyor. İnanın. Yani burada da eminim bu. Bir şey yapılmadı. Sadece e, bir takım yandaşlar zengin edildi. Arkadaşlar biz bu seçimi alacağız. Hiç, hiç kafanızda en ufak bir kuşku olmasın. Ama çalışmak zorundayız. Yusuf Ziya Yılmaz A K P'li belediye başkanıdır. Dolayısıyla Kürdistan lafının da arkasındadır. Ne mutlu Türk'üm diyene de karşıdır. Andımıza da karşıdır. Her şeye karşıdır. Bir kere bunu bir koyalım. Bu siyasi kimliği koyalım. on dört yılda Samsun'un geldiği durum ortada. Eroin üretiminde birinci sırada. Adam öldürme yaralamada Türkiye ikincisi. Çok affedersiniz. Fuhuşta Türkiye ikincisi. on dört yılda Samsun'un geldiği rakamlar bunlar. İşsizlik diz boyu.
Bir sürü insan işsiz, ekmek peşinde, öyle değil mi? Bütün Samsun. Ben Çarşamba Teşkilatı'na şu sözü veriyorum. Ben buradaki bütün köyleri karış karış, kapı kapı, tek tek gezeceğim. Sabahlara kadar gezeceğim. Çünkü benim onlarda hakkım var. Ben o hakkımı isteyeceğim. Şimdi bazı insanların kafasında soru işareti var. Yusuf Ziya Yılmaz'ı kim yıkar? Yusuf Ziya Yılmaz'ı ben yıkarım. Onun için artık sağydı soldu oy yok. Yusuf Ziya Yılmaz'ı eğer Samsun'dan rahatsızsanız, istemiyorsanız başkanlık yapmasını ve yeni bir ufuk çizilmesini istiyorsanız ben bunun için geldim, ben buna talibim. Çok daha güzel, çok daha mutlu, çok daha sevecen bir Samsun vaat ediyorum. Ee, çok daha sevecen bir çarşamba vaat ediyoruz. Onun için hepinizin desteğine ihtiyacım var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.